Hakan, sen niye bu kadar sinirlisin bugünlerde? Bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Yok artık hiç sinirlenmiyorum. Hayır, sakinim artık bundan sonra gülüm. Rahat ol.
Öyle mi, artık sinirlenmeyeceksin?
Ya elimden geldiği kadar artık takmıyorum dünyayı ya.
Anladım. Ee, şey diyeceğim Hakan ya. Biliyorsun bu evi ben temizliyorum. Çamaşırları ben yıkıyorum.
Allah razı olsun.
Bütün her şey bende. Mikrop kapmayalım diye tertemiz olsun diyoruz evimiz.
Ne yapacağım, temizlik şart ya.
Ee, şey diyeceğim Hakan.
Hı.
Söyleyeyim mi? Kızmayacaksın değil mi?
Yok diyorum artık sana.
Evin ihtiyaçları vardı alınması gerekenler.
Söyle gülüm, söyle, söyle.
Çamaşır tozu bitti. Bulaşık deterjanı bitti. Yersil bitti. Yüzey temizleyici bitti. Cif bitti. Ee, Asperox bitti.
La ilahe illallah.
Yumuşatıcı bitti. Bir de şey son kez e, Domestos da bitti.
Şimdi benim anlamadığım noktayı sana anlatayım. Sen sinirlenmeyeceğim ya. Sinirlenmeyeceğim. Temizlik şart. İmanın şartı bu zaten. Temizlik imanın şartı. Ama benim nenem garibim bir tane yeşil Mintax vardı. Mintax. Bulaşığı onunla yıkardı. Çamaşırı onunla yıkardı. Kol pantolonlarımı onunla topaçla döve döve yıkardı. Şimdi yeri onunla siliyor. Duvarı bilmem neyle siliyor. Yer sil, çöz sil, çözücü, geçirici, çıkarıcı, batırıcı. Bu nasıl bir ev amına koydum evi? Kim hangi evde beş milyar temizliğe para veriyor? Bu nedir lan?
Yapacak bir şey yok.
Lan böyle bir sikiş yok.
Pislikten kokarsınız o zaman.
Amına koydum evini sikeceğim. Sinirlenme diyor bana. Lan sinirlenmeyeyim.